Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Şifa bulduklarında bu Allah'ın izniyledir. Tevbe Suresi 14. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Her hastalığın bir şifası vardır. Tedavi olun. Buhari. Ey Şafi olan Rabbim! Sen dermanı da devayı da yaratansın. Hasta bedenlerimize afiyet, kırık gönüllerimize ferahlık ver. Sana yönelen her kalbi huzurla doldur. Rahmetinle sıhhat ver, kudretinle şifa indir. Zorlukları kolaylığa, hastalıkları sıhhate çevir. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Rafi, bize sağlık, bedenimize güç, ruhumuza kuvvet ihsan eyle. Amin.